Zaten. Aşağı indiğimizde samimiyetimiz gösterir bizim doğru yolda olduğumuzu. Biz elimize kalem alıp köy delegesi yazmadık. Buraya sandık kurduk, sizler seçtiniz delegelerinizi. Bir üyesi olan köy üyesi bile kendisi kendine oy atarak kendini delege yaptı. Ben yapmadım. Dolayısıyla değişim isteyen eline kalem almaz, ortaya sandık koyar. Kendisini riske atar. Ben ilçe başkanıyım, devam etmek niyetim vardı. Köy delege seçimlerinde dostlarım, yakın arkadaşlarımız dedi ki sakın öyle bir şey yapma. Zaten sana kimse itiraz etmez, yaz git. Ben bu giyotinin altına boynumu koymaya razıyım dedim. Bunun bedeli varsa ben ödemeye razıyım. Sonuçlarında yakın olduğum, samimi olduğum, olmadığım delegelerde seçildi köylerde. Dolayısıyla bu bir bedeldir, bu bir mücadeledir ve ben bu mücadelenin sonucunda o bedeli ödemeye razıyım. Sizler tercih edeceksiniz, sizler karar vereceksiniz. Bu nedenle değişimin bir başka sonucu olan ön seçim talebimi ciddi bir mücadeleyle, ön seçim isteğimi ciddi bir mücadeleyle eğer devam edersek göreve, genel merkez nezdinde de yüksek sesle, en gür sesle seslendirmenin sözünü size veriyorum buradan. Ben bir aklın adayı değilim. Bir grubun adayı da değilim. Ben bir şeye adayım, mücadele etmeye adayım. Mücadele ettim çünkü. Emek vermeye adayım, emek verdim çünkü. O yüzden kendimi herhangi bir motivasyonun içerisinde değil, emek ve mücadele motivasyonun içerisinde görüyorum. Sözlerimin sonunda bugün buraya gelerek heyecanımı paylaşan, beni onurlandıran sizlere teşekkür ediyorum. İktidara karşı konuşurken daha cesur ve daha tek düze konuşuyordum, daha net konuşuyordum. Şimdi sizlerin önünde ciddi bir sınavda olduğum için biraz heyecanlanıyorum, kusuruma bakmayın. Daha önce adaylığını açıklayan değerli abimiz Ahmet Necdet Karaibrahim'e ve yönetimine de teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum. Sözlerimin sonunda umudun rengi, sözde değil özde değişimin rengi, mücadelenin ve emeğin rengi mavi listemize desteklerinizi bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.